Arkadaşlar ÖSYM bunu kesin sorar dediğim bir soruyla karşınızdayım. Üçüncü çoğul şahıs iyelik ekini konuşalım. Neydi üçüncü çoğul şahıs iyelik eki arkadaşlar? Ları ve leri ekiydi arkadaşlar. Nasıl oluyordu? Başına arkadaşlar ne getirmem gerekiyordu? Onların getirmem gerekiyordu. Şimdi 2019 TYT sınavının 8. sorusu tam da böyle bir soru ve zor bir soru arkadaşlar. Hadi ters köşe olmamak için sınavda şöyle bir bakalım. Dede Korkut anlatıları. Bakın şimdi anlatılardaki ları eki onların anlatıları olmadığı için lar burada anlatıları çoğullar. I onun anlatıları üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Yani kimin anlatıları hocam? Dede Korkut'un anlatıları. Bak anlatılardaki I Dede Korkut'a aittir. Tıpkı Oğuz Türklerinin de olduğu gibi. Nasıl hocam? Türkleri çoğulladı bakın buradaki Oğuzları değil. Türklerinin Oğuz'un Türkleri derken arkadaşlar bakın buradaki üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Oğuz Türklerinin yani onların hikayeleridir. Bak şimdi Oğuz Türklerinin bilinen en eski epik destansı hikayeleridir. Bak Türklerin hikayeleridir, onların hikayeleridir derken buradakileri üçüncü çoğul şahıs iyelik ekidir. O yüzden birincisini bulduk arkadaşlar. Geçtik göçebe Türk halklarının. Bakın halkları çoğulladı yine. Türkleri çoğullamadı. Onun, Türk'ün halkları derken I üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Geçtim. Oğuz kökenli halkların geçmişten günümüze uzanan kültürel birikimleri. Bakın halkların yani onların birikimleri, onların birikimleri. Evet 5'te arkadaşlar nedir? 5'teki leri ları 2'de. Üçüncü çoğul şahıs iyelik ekidir. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği D şıkkı olur. Kaydedin, lazım olur. ÖSYM sınavında rast gelsin arkadaşlar.